Merhabalar. Birazdan izleyeceğiniz video Ramazan'da ve ezana bir iki saat kala çekildiği için olması gerekenden daha durgun bir video olmuştur. Karakterimiz normalde daha eğlenceli bir insan olup videoda şu şekilde zamanlar yaşanmıştır.
E, ve e, Anthony Burgess'tan biraz bahsedecek olursak, e, Anthony Burgess e, aslında
Şimdi izleyeceğiniz kesit de bir önceki video gibi video montajı esnasında kesilerek bu videodan uzaklaştırılmıştır.
filme uyarlanma kitap, evet, filme de uyarlanmış. Ee, kim uyarlamıştı? Hemen söylüyorum. Yılını da söyleyeyim. Buraya not almıştım.
Ve şimdi hala izlemek istiyorsanız iyi seyirler.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle Modern Klasikler dizisinden dört tane kitap paylaşacağım. Ee, yorumlamaya çalışacağım daha doğrusu. Ee, bunlardan ilk, ilki e, Modern Klasikler dizisinin üçüncüsü Anthony Burgess Otomatik Portakal. Ee, belki okumakta geciktiğim bir kitap olmuş olabilir. E, fakat e, yani hiç okumamaktan iyi. Her neyse, e, Alex e, isimli bir e, gencin e, yaşadıklarını anlatıyor aslında. Şöyle ki e, bu genç e, bir e, sokak çetesinin elebaşısı ve e, oldukça şiddet e, içeren olaylar var. E, şiddete meyilli e, gençlerin hikayesinden oluşan bir kitap. E, ve e, insana şunu düşündürüyor. Ya gerçekten böyle bir gençlik var mı? Böyle bir kafa var mı diye düşünüyorsunuz. Ve e, yani e, gerçekten e, dünyada ve ülkemizde e, artan şiddet, gençlerin şiddete eğilimini düşünürsek evet, böyle bir dünya var. Bu açıdan e, kitap bana e, farklı bir boyut kazandırmış oldu. Yani tabiri caizse o kafayı biraz daha anlamış ve tanımlamış oldum. E, kafamda idrak etmiş oldum, öyle söyleyebilirim. E, buna ek olarak e, kitapta e, farklı bir dil kullanılmış. Sanırım doğru telaffuz ediyorum. Yani inşallah doğru telaffuz ediyorumdur. E, Cockney dili diye bir e, İngiliz argosu var ve kitap bu İngiliz argosuyla yazılmış. Bu konuda da fikir sahibi olmanız için e, aslında e, temel bir kitap diyebilirim. E, şimdi e, şöyle ki e, Kitapta bunun dışında söyleyebileceğim e, Ivan, e, bakayım bir saniye, Ivan Petrovich Pa- Pavlov e, isimli bir e, fizyolog, aynı zamanda psikolog olan bir bilim adamının e, insanların e, ya da işte hayvanlar üzerinde denenmiş bir deneyi var. E, aslında e, istenirse e, onlara e, deneysel e, yaklaşımlarla e, bir takım şeylerin yaptırılabileceğini savunan bir deney var. Deneysel psikoloji diye tanımlanıyor. Bu deneysel psikolojiyi ele almış e, Anthony Burgess. E, bunun üzerinden e, bir e, kişinin, bir insanın nasıl makineleştirilebileceği üzerine bir yorumlama yapmış. Kitap ayrıca filme de uyarlanmış. E, bin dokuz yüz yetmiş birdi sanırım ve uyarlayan da Stanley Kubrick. Ee, aslında şöyle, ben e, şiddete eğimli e, filmleri mesela e, çok kanlı, işte Testere gibi filmleri izlemekte oldukça e, zorlanan bir insanım. Hatta izlemiyorum. Korku filmi de izlemem. Dolayısıyla bu kitabı okuduktan sonra e, acaba filmini izleyebilir miyim, izleyebilir miyim diye bir endişem oldu. Fakat e, filmi izledikten sonra bu endişemin yersiz olduğunu fark ettim. Bir kere film dönem filmi e, ve e, aslında bir tiyatro sahnesi e, gibi sahneleri var. E, dolayısıyla e, bu çok e, şiddetin uygulandığı yerleri kanlı ve e, ürkütücü bir şekilde göstermemiş film. Ve dolayısıyla e, aslında film bana keyif verdi diyebilirim. E, bazen şöyle oldu, ben e, kitabı okuduktan sonra filmi izleyenlerdenim. E, bu konuda tutucuyum. Hatta inanamazsınız, bazı kitapları hala okumadım. İleriki videolarda paylaşacağım. Sırf, ay, ay özür dilerim, bazı filmleri hiç izlemedim. Sırf kitaplarını hala okumaya fırsatım olmadığı için. E, böyle de tutucu bir insanım. E, her neyse, kitabın e, kesinlikle okunmaya değer olduğunu düşünüyorum. E, hele de dünyada ve ülkemizde gençlerin şiddete olan eğiliminin arttığını düşünürsek bu kafa nasıl bir kafaymış, e, bu şiddet eğilimi nasıl bir eğilimmiş diye algılamak için güzel bir kitap. Ve e, buna ek olarak da bu e, İngiliz argosunun Türkçe karşılığı nasıl bir edebi e, yorumlamaya denk geliyormuş. Bunu da öğrenmek için Güzel ve aslında kısa bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu kadar. Son olarak şunu da ifade edeyim. E, kitabın adı neden Otomatik Portakal? E, çünkü e, bu İngiliz argosunda e, Accurate as Clockwork e, diye e, bir tanım, bir tabir varmış. Bu tabir de e, sıra dışı davranışları olan kimselere, yani farklı davranışları olan kimselere e, söylenen bir e, ifadeymiş. E, ve e, dolayısıyla kitapta ismini buradan almış. E, son kez söylüyorum, okunası bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Ve ikinci kitabımıza geçecek olursak, ikinci kitabımız Modern Klasikler dizisinin birincisi Nobel Edebiyat Ödüllü William Golding, Sineklerin Tanrısı. E, çevirisini de Mine Urgan yapmış. E, şimdi Sineklerin Tanrısı, e, iki, Üçüncü Dünya Savaşı'ndan e, kaçarken e, bir adaya e, düşen, e, bir uçak kazasıyla adaya düşen e, çocukların e, hikayesi aslında. E, yetişkin yok. E, sadece çocuklar sağ kalıyor kazadan. E, aslında e, hani böyle düşününce küçük Lost mu acaba falan diye düşünebilirsiniz ama hayır, çok farklı. E, Mercan Adası kitabıyla da e, çok e, benzetilmiş. Hatta bu yönde eleştiri falan da almış. E, kitabın son söz kısmı var. E, bu konuya da değiniyor son söz kısmında. Şöyle, e, Mercan Adası e, kitabında ki e, kahramanların isimleriyle e, isimleri var bu kitapta. Ralph ve e, neydi? Jack. E, Ralph ve Jack e, aslında bu kitapta e, iyi kalp ve kötü kalbi e, simgeleyen çocuklar olmuşlar. E, fakat şöyle ki bu Mercan Adası'na bir gönderme yapmış yazar. E, çocuklar adaya ilk düştüklerinde, aa kitabını okuduğumuz bu Mercan Adası'na ne kadar çok benziyor bu ada e, şeklinde e, bir e, benzetme yapıyorlar. Kitabın içerisinde böyle bir ifade var. Bence e, William Golding e, bunu bilerek yapmış, bilinçli olarak yapmış. E, çünkü e, Mercan, yani bu kitabın Mercan Adası'ndan farkını e, daha da ortaya koymak için e, böyle bir şeye değindiğini düşünüyorum. Şimdi e, şöyle, Mercan Adası'nı ben okumadım e, ama böyle bir söylem olunca biraz araştırdım. E, Mercan Adası'nda e, çocukların, e, yani adaya düşen çocukların E, Küçük Britanya uygarlığını nasıl başarılı bir şekilde kurduklarını e, anlatan bir kitap. Fakat burada e, evet gerçekten o kitaptan farklı. Burada e, çocukların ele alınma sebebi e, onların masumiyeti aslında. Şöyle e, düşünebilirsiniz, yani hani çocuklar kötülük yapmaz, kötülükten uzaktır. Onların ruhlarında kötülük olmaz e, şeklinde birçok söylem vardır. Onlar masumdur. E, fakat kitap şuna değiniyor. Diyor ki e, yani insanoğlunun zaten doğasında var olan kötü e, ruh, e, evet çocuklarda da e, ortaya çıkabilir. Çocuklarda da olabilir. Bunun üzerinden ilerliyor. Aslında film, ay film diyorum özür dilerim, kitap e, alegorik bir kitap. Yani simgesel bir kitap. Kitabın içerisinde e, bazı simgeler var. İşte e, demokrasiyi temsil eden bir simge var. Şimdi çok detayına girip e, ipucu vermek istemediğim için çok e, ifade edemiyorum. E, bu tarz simgeler var. Aslında e, geçen olaylar da iyi ruh ve kötü ruh üzerinden, iyi kalp ve kötü kalp üzerinden e, hikayeler bütünü. Kitap, evet, filme de uyarlanmış. E, Peter Brook tarafından e, filme uyarlanmış. E, filmi izledim. E, film bana kitapta hissettiklerimden farklı bir şey hissettirmedi. Sadece e, filmin sonunda şunu söyledim. Yani şunu idrak ettim daha doğrusu. E, evet, e, kötülük insanın, yani kötülük insanı nasıl e, ele geçirir ve e, ele geçtiğinde insan nasıl bunun farkında olmaz? Bunu e, kitap şey, bunu filmde daha çok e, idrak ettim. Bazen görsel olarak e, bazı şeyleri idrak etmem daha kolay oluyor herhalde. O yüzden olsa gerek. E, William Golding'in de e, böyle bir kitabı kaleme almış olması aslında e, İkinci Dünya Savaşı'nda e, yani e, insanın insanı nasıl kırdığına şahit olmuş bir yazar olmuş olması. Bu anlamda böyle bir kaleme ele alması, almasına şaşırmamak lazım. E, buna ek olarak söyleyebileceğim e, başka bir şey, yani Sineklerin Tanrısı ismi nereden geliyor? Bunu da belirteyim. E, şimdi şöyle İbranice, e, İngilizlerin kutsal kitabında İbranice olarak Balzaap diyeydi sanıyorum. Şuraya e, yazılışını bırakırım. E, Balzaap Doğru mu ifade ediyorum ya? Şurada bir yerde yazıyordu. Evet, Baal-Bab'mış. E, doğru mu okuyorum onu da bilmiyorum gerçi. Yani neyse. E, Baal-Bab, e, İbranice İngilizlerin kitabında yer alan ve e, şeytan anlamına gelen ve e, o şeytanın da sineklerin tanrısı olarak ifade edilirmiş. Şeytanı bu şekilde ifade ederlermiş. E, o yüzden e, kitabın adı da Sineklerin Tanrısı. E, aslında kitabı ilk okuduğumda sanıyorum bu bir çocuk romanı zannet, hani falan işte çocuklara diye düşünüyorum. Öyle zannetmiştim. Fakat e, kitap öyle bir kitap değil. E, bunu da belirtmiş olayım. E, bence e, okumaya değer bir kitaptı diye düşünüyorum. E, yani George Orwell'ın Hayvan Çiftliği'ndeki kadar e, başarılı bir alegori olarak söyleyemem. E, eğer okuduysanız ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. E, fakat alegori sevenler bu kitabı da sevecektir diye düşünüyorum. O yüzden okumaya değer bir kitaptı. Ve üçüncü kitabımız Modern Klasikler Dizisi elli iki. E, Stefan Zweig, Zweig. Herhalde doğru söylüyorumdur, doğru telaffuz ediyorumdur. Alman bir yazar. E, Bir Kadının Yaşamından yirmi dört Saat, çeviren de e, Mahmure Kahraman. E, şimdi e, kitabın adından da anlaşılacağı üzere kitap bir kadının yaşamındaki yirmi dört saatlik öyküsünü anlatıyor. E, birazdan e, değineceğim. Bu Stefan Zweig'ın bir kitabını daha okudum. Peş peşe okumak istedim özellikle. Satrancı okudum. Birazdan onu da yorumlayacağım. Bu kitabı peş peşe okuduktan sonra e, şunu fark ettim. Yani e, yazarın hayatından kesitler de okudum. Onun sonucunda böyle bir kanıya vardım. E, yazar aslında burjuva düşmanı denebilecek yani e, bir yazar. Burjuvaları sevmiyor. E, ve bunu eserlerinde de görüyoruz. E, şimdi e, kitapta e, bir kadının e, ihtirasları, e, duyguları, iç dünyası e, yönelik betimlemeler var. Fakat bu betimlemeler e, burju yani e, karakterler ve e, anlatılan olaylar burjuva dünyası üzerinden geliştiği için aslında bu burjuva e, bir kadının e, ihtiras ve duygularının tanımlanması üzerinden ele alınmış bir kitap. E, şimdi yazarın bu burjuva düşmanlığını kenara bırakıp bu kitabı okuduğunuz zaman e, feminist bir görüşle çok olumlu bir yaklaşımda bulunamayabilirsiniz. Yani ben de kitabı okurken yani şöyle söyleyeyim, kadın dünyasına yönelik aslında e, iddialı fikirler var bu kitapta falan diye düşündüm. Ama e, bu burjuva düşmanlığı üzerinden bu bakış açısıyla okuduğunuz zaman aslında size bu tarz şeyler düşündürmediğini e, fark ettim. E, Stefan Zweig e, Bu kitabı e, filme de uyarlanmış. Fakat ben sadece Almanca fragmanını izleyebildim. E, eğer e, erişebilirseniz film linkine ya da nereden satın alabileceğime lütfen yorum olarak bırakın. İzleyemedim ama merak ediyorum. Çünkü e, hoş bir dönem filmi olabilir diye düşünüyorum. E, kitap e, aslında bu kadardı. E, yalnız e, Stefan Zweig'ın özellikle diğer kitabını da okuduktan sonra, ya aslında kısa bir kitap ama e, birçok kısa kitabı tek solukta okuyamayabiliyorsunuz. Müthiş akıcı. E, tek solukta okudum ve şöyle aslında kitabın bir yerinden sonra e, olayın nereye gideceğini fark etmeme rağmen, hatta e, olayın nasıl sonuçlandığını anladığım anda bir kitap acaba nasıl bitecek diye bende merak uyandırdı. Bu anlamda aslında enteresan. Çoğu zaman böyle hissetmem yani kitap okurken sonunu anlayınca çok heyecanlanmam. Hani tabii ki okuyup bitiririm ama e, hala böyle müthiş bir merak, merak uyandırmaz. E, bu kitap bende o merakı uyandırdı. Ee, okuyabilirsiniz. Ee, ama e, yani Zweig'ın daha e, okunası kitapları olduğunu düşünüyorum. E, hatta buradan direkt oraya bağlanacak olursak e, bunu da satranç diye ifade edebilirim.
Ve Modern Klasikler dizisinden yorumlayacağım son kitap Stefan Zweig'ın Satranç kitabı. Ee, yani bu Can Yayınları'nın ama e, Stefan e, Zweig'ın bu kitabı Modern Klasikler dizisinde yirmi birinci kitap olarak geçiyor. O yüzden bu videoyu almak istedim. E, satranç e, aslında tesadüfen eline e, bir e, satranç kitabı, satranç, satrancın inceliklerini anlatan bir kitap geçen e, bir kişinin e, yaşadıkları e, psikolojik e, olaylar üzerinden gelişmiş bir kitap. E, oradaki tutkuyu anlatıyor aslında. E, satranca bağımlılık gibi, tutku gibi e, bunu tanımlıyor. Fakat e, şöyle anlaşılmasını istemem çünkü öyle değil. E, hani sanki bu kitabı okuyunca aa işte farklı satranç teknikleri, teknikleri mi var, e, acaba satranca dair neler bahsetmiş falan gibi bir şey e, algılanmasın. Çünkü bu kitapta öyle bir şey bulamazsınız. Bu kitap aslında e, alegori olarak değerlendirilebilir. E, çünkü yazar e, Nazi ve Birinci Dünya Savaşı'nı, e, Nazi dönemini ve Birinci Dünya Savaşı'nı yaşamış bir e, yazar olduğu için aslında bu kitapta Nazi dönemine dair e, bir psikolojik işkenceyi e, anlatıyor.
E, ve e, bu psikolojik işkenceye satranç sadece konu olmuş durumda. Ama çok güzel bir e, simgesel e, tanımlama olmuş, öyle söyleyebilirim. Güzel bir hikaye olmuş. E, ben öyle düşünüyorum en azından. E, şimdi bu kitap aslında bir son yapıt. E, Stefan Zweig e, kitabı yazdıktan iki üç ay önce, iki üç ay sonra e, eşiyle birlikte intihar etmiş. E, Nazi döneminde e, onun yazdıklarından e, aslında onun pasifist, savaş karşıtı bir yazar olduğunu hep söylemişler. E, fakat hem böyleyken, hem savaş karşıtıyken hem de hmm, Savaş Bakanlığı'nda e, belgeleri derleyen bir pozisyondaymış. E, şöyle söylenebilir, e, savaştan nefret ettiği kadar Yahudilerden de nefret eden bir kişiymiş. E, dolayısıyla e, yani muhtemelen yaşadığı hayatına e, damga vuran Nazi dönemini bir kitaba aktarmış. Psikolojik, yani o bildiğimiz Nazi döneminin işkenceleri üzerinden değil, bazı kimselere uygulanan, <laughs> kitabı düşürüyordum, bazı kişilere uygulanan e, psikolojik e, işkencelerden söz eden bir kitap. E, bence kitabı en güzel e, çevireni özetlemiş Ayçe Sabuncuoğlu. E, kitap için şunu söylüyor. E, satranç e, özgürlüğün mat edildiği bir kitaptır diyor. Kesinlikle katılıyorum. Muhteşem bir betimleme olmuş, muhteşem bir tanımlama olmuş. E, gerçekten e, özgürlüğün satrançla nasıl mat edildiğini e, okumak istiyorsanız bu kitabı kesinlikle okumalısınız. Ben e, belli bir döneme damgasını vurmuş e, ya da belli bir dönemi anlatan e, kitapları mutlaka kütüphane, kütüphanemizde olması gerektiğini savunanlardanım. E, onları okumalıyız çünkü köklerimiz oralardan geliyor. Bugün yaşadığımız dünya o, o yaşananların bir parçası. Dolayısıyla hmm, okumakta fayda var diye düşünüyorum. Ve son olarak e, ben bu dört kitap arasında en çok satrancı sevdim. E, en okunası kitabın satranç olduğunu düşünüyorum. E, bu dört kitaptan e, yorumlarımı paylaşmaya çalıştım sizinle. E, eğer arasında okuduklarınız varsa siz de lütfen yorumlarınızı benimle paylaşın. E, belki benim atladığım, görmediğim bir şeyler vardır ya da farklı bakış açılarınız vardır. Bunları öğrenmek isterim. Ee, bunun dışında henüz okumadıysanız e, dilerim yardımcı olmuştur fikir edinmeniz için. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın.